Peygamberlik nedir? Yazan İmâm-ı Rabbânî, Müceddid-i Elf-i Sânî, AHMED FÂRÛKÎ SERHENDÎ Hazretleri. Arapçadan Türkçe'ye çeviren HÜSEYİN HİLMİ IŞIK. Giriş. Besmele ile başlayalım kitaba. Allah adı en iyi bir sığınaktır. Nimetleri sığmaz ölçü hesaba. Çok acıyan, affı seven bir Rab'dır. Bu kitapçık İslam dininin nasıl geliştiği hakkında az bilgisi olan Müslüman kardeşlerimizle başka dinden olup da İslam dininin esaslarını öğrenmek isteyenler için anahtar mahiyetinde yazılmış bir eserdir. Dünyada mevcut dinlerin en yenisi ve en mükemmeli olan İslam dini çok insani ve çok mantıki esaslara dayanır. Bu kitapçıkta teferruata girişmeden İslam dininin ana temelinden bahsedilmiş ve diğer dinlerle mukayesesi yapılmıştır. İslam dininin muarızları tarafından yapılan tenkitlere cevap verilmiş ve iyi bir Müslüman olmak için gereken hususlar mümkün olduğu kadar kısa ve açık olarak izah edilmiştir. Bu bilgileri öğrendikten sonra İslam dini hakkında İslam bilginleri tarafından yazılan kıymetli eserleri okumak isteyenler için kitabın arkasına bu eserlerin en mühimlerinin ismini taşıyan bir liste eklenmiştir. Bu kitabı yavaş yavaş ve düşünerek okuyun. Başkalarına da okutun. Bilgisiz bir insan iyi Müslüman olamaz. Halbuki İslam dininin esaslarını öğrendikten sonra ona bir insanın bütün kalbi ile bağlanmamasına imkan yoktur.
Bu kitabı okuduktan sonra siz de İslam dininin ne yüksek, ne kutsal ve ne mantıki ve kusursuz bir din olduğunu anlayacak ve dünya ve ahirette selamet ve huzura kavuşmak için can ve gönülden ona sarılacaksınız. Kimya Yüksek Mühendisi Hüseyin Hilmi Işık.